Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Deli Cihan Tutulmaz karşınızda. Şimdiki bugünkü videomuz çok saçmalık bir şey ama e, sizce öyle olacak. Ama ne yapalım? Biz ev kiradayız. Evimiz yok. Tahta ve suntada bir ev yapacağız. Yanında bir araba yapacağız. Belki Allahu Teala bize de nasip eder. Önce huzur, sonra ev, sonra araba. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Kameracı çekiyorsun değil mi kardeş?
Çekiyor.
Allah'ım sen büyük, sen bize bir ev ver ya. Evin çatısını yapıyoruz. Keşke her ev böyle şu bırakmıyor. Keşke her ev böyle kolay olsa. beş dakikada ev yapacağım ev. Kış, kıştayız ha, yazda değiliz. Tamam. Çünkü evin bacasını yaptık. Dumanı da yapacağız. Arkadaşlar bunlar duman. Ufak ufak şeyler duman. Evet, dumanı da yaptık.
Pencere kaldı.
Şimdi penceresini yapacağız. Hani evimin penceresi, hani evimin penceresi. Ev oldu da pencere diyor. Ama penceresiz ev olmaz.
Çok kolay. Su taktalardan olması lazım sadece.
Evin pencerelerini de yaptık.
Bakın göstereyim, hatta yakınlaşma şey yaptım.
Ha. Zaten e, merdiveni de hazır.
Bak su yine yaklaştırayım.
Arkadaşlar.
Bak burası şöyle tık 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 üçten dörtten aldım. Şarj bitiyor, haberin olsun baba.
Şarjımız biter zaten. Bekle.
on beş oldu.
Bak şimdi arkadaşlar.
İnşallah hemen yaparsın.
Bir önce kameracı arkadaş şöyle kalkıp hepsini çeker misin? Çok güzel bir ev yaptık.
Bu ba ba ba.
Geç şöyle.
Hadi biz girelim. Ha ben komşuyum. Lay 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 lay. Tık tık. <laughs>
Davetsiz misafir istemiyoruz. Git lan. Bedenimi bozma. Arkadaşlar çatısını yaptık. Evin dört tarafını yaptık. Pencere buraya göster. Pencereler. Bu da kapıdır ha. Evet, bu da merdivendir. I, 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 Oy. Oy.
Oy.
Gördünüz. Şimdi bana bak. Bana göster. Evi yaptık. beş dakikada.
Hı hı.
Şimdi arabayı yapacağız.
Abi hayır yapmasak. Bir dakika. İlk montajla. Du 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 du. U. U yapayım mı? U. U.
Gel buraya.
U.
Arkadaşlar vallahi ben arabayı bu şekilde yapıyorum. Bunu bu şekilde tık. Bu böyle.
Bu çok büyük oldu.
Bu da böyle.
O otobüse benzedi. Aa, otobüste yapak mı?
Arkadaşlar.
Geçsin bizim kapının önünden. <laughs>